you Konuşur sevmesin başka bir türküsü. Ha? Ee? Bora, bak sen orada altta Ay yok yok, onu sonra dinleriz, tamam mı? Orada kapalı olur mu yapacağım? açayım abla? Açma bir şey ya, kafa dinleyelim azıcık. Aa. Fatih, benim karnım çok acıktı. Senin acıkmadı mı? Vallahi ben de çok acıktım Zeynep. Kız sabahtan beri bir şeyler yiyeyim ama midem hala kemiri. Fatih, oğlum şurada bir yerde dursak da rahat rahat yiysek. Anlaşılmıştır. Evet. Şoför, Şöyle uygun güzel bir yerde bir dur da vallahi bir inelim ya hava alalım bacağım uçtu. Tamam enişte. Oğlum dikkat etse ya. Ya ne bağırıyorsun Ayfer teyze? Çocuk var arabada. Ayfer teyze. Çocuk uyuyor. Yani inan nasıl uyuyor bu seste bilmiyorum ama uyuyor. İyi de kızım. Ben de korkayım çocuğa bir şey olacak diye. Olmaz merak etme sen ben yanındayım. Ha bak şurada bir yer var abi. Olur olur. Tamam duruyoruz. Olur. Olur. <laughs> Hadi, ne yapıyorsun Ah, yapıyorum, her yerim uyuşmuş. <laughs> Oğlum nerede? Uyuyor uyuyor, yanında Ya şu çeşmeden bir kana kana su içelim Aman! Yeni domates çıkmış. Kaç para bunun kilosu? <laughs> Üç buçuk lira çok değil mi ya? Tarla bastım ben Neyse tamam. O size Hı. bir kilo ver bana. Tadik. Hacım. Kaç kilometre kaldı? Bir, bilemedim bir buçuk saatlik yolumuz falan kaldı. Aa iyiymiş be bir şey kalmamış. Aynen. Hadi. semalarda çay. Kızım sen Evet beyler ederim. bayanlar. Çaylar şirketten çay isteyen. Bana bana. Çay Bir. Ben Niye abla? E, oğlum midem bulunur şimdi açayım. İki başlarım. üç. Oh. Ben de beraber dur. Sana yardım et. Oh. Enişte! Hadi var ya buradayım. Enişte bu sizin araba değil mi ya? Aa Fatih. Ana. Evet. Ne işi var burada? Aa. Ama, siz bizi almadan nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz ya? Enişteciğim bundan sonra direksiyona sen geç. Çünkü ben hakikaten hayal falan görmeye başladım. Selin. Ne işin var burada? Ya Sivas'a geliyormuşsunuz. Biz de gelelim dedik. Sen! Sen! Sen, sen kızım bu! <laughs> Ay! Hiç geldim. Tamam, Ben yedim mi Fatih Bey? Aferin sana. İyi... Tamam, hadi gel hadi. Aç mısın Selin? Ben çok açım. Hadi bir şeyler yiyelim. Hadi ne aç. ya, Hadi. Teşkeş. Hadi. Kolay gelsin. Ne bakıyorsun sen? Ya Mete... Instagram şu Rize fotoğraflarını koymuş da onları beğenip yorum yazıyor. Ya tamam hadi ben beğenmeyeyim. Ne? Beğenmeyeyim. Hadi bir şey söyleyeceğim. Ne? Acaba diyorum biz yolun geri kalanını senin arabada böyle sakin sakin mi geçirsek ha? Olur, olur hayatım. Ah, oh, ufaklık nerede? Arabada arabada uyuyor dünya nerede tersizde. Hadi daha acıktık. Evet ya. Usta meleme. Geldi, geldi, geldi. Geldi, Melih'im ben geldi. Ay. Ortaya, ortaya.

Hoş hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz abla. Hoş bulduk, E ee, ben seni tanıştıram. Aha. Bu güzel kız Zeynep. Şevket Reis'in kızı oluyor. Bu yakışıklı da bunun kocası oluyor. Fatih. Aa, bu da Selin. O da e, Fatih'in bacısı oluyor. Aa, bu da Orhan. O da Şevket Reis'in yeğeni oluyor. Bu da sen adın neydi lan? Mustafa. Heh, bu da Mustafa. Aa, bu da Selim bebek. Bunların bebeği. Sağ olayın. Ay hepiniz hoş gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kız! Kız, kız, kız kabarcuk mu yaptın? Ay kız sana kabarcuk yaptım. Seversin sen sıcak sıcak. Kurban olayım. Sevmeyeyim mi kız? Baba bak kız. Çok de yaptın mı? Yok kız çok elitli. Sen ne yapar. Sen elindeydin diye bekledim. Sen fırını özlemişsin. Kız özlemem mi kız? Ah ah kurban olam. Sadece fırını mı özledim ben? Kız ben köyümü çok özlemişim ya kız. Taşını ayrı bir özledim. torpağını ayrı bir özledim. Kız tezeni bile özledim ya. <laughs> anam nerede kız? Kız anam yukarıda gel gide. da, haydi, gidelim. Gel hadi gidelim. Gel hadi gel adam. Bana kız siz, siz... ayakta durmayın adam. Dur. Haydi. Zeynep, tezek mi? Ay Fatih, dalga mı geçiyorsun yoksa gerçekten bilmiyor musun? Yok, vallahi bilmiyorum. Kurutulmuş hayvan dışkısı Fatihciğim. Yazın atarlar duvarları, kuruturlar. Kış geldi mi yakarlar, hep ısıtırlar. Kurutulmuş yani. Ben de öyle demeyi biliyorum ama demiyorum ya. Sana açıklama getirdim buraya. Hadi, hadi canım. Siz de işleri geçin. Çekinmeyin. Bırakın tezemizi. Hadi. Ee, ondan iki üç tane getirsiniz çayla yer Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.